Aşkım bugün ne yapıyoruz?
Bugün İstanbul Sokak Lezzetleri videosu çekiyoruz.
Evet, harika bir video oldu. Merhabalar, kolay gelsin.
Biz Instagram'da gördük de sizin sayfanızı.
<laughs>
Hindi füme ve kaburga en çok satılıyor. Benim favorim tavuklu yumurta ama.
Ya şu için içinde böyle yumurtalı olan var ya. Teşvikiye'deyiz. Osman Bey'de Teşvikiye'deyiz.
Güzel tatlış bir sandviç dükkanı var.
Box Box Sandwich diye bir sandviçe geldim. Ben Instagram'da görmüştüm bunu. Böyle bir yumurtalı böyle güzel bir sandviç yapıyorlar.
Kocaman.
Aynen.
Ben yemeyeceğim, Serdar yiyecek.
Oya pek aç değil ama ben yiyeceğim. Muhtemelen güzeldir ya. Ben çok beğendim.
Zaten
Görüntüsü çok hoşuma gitti.
ben bir şey demeyeceğim.
Tavuklu ve yumurtalı sandviç, mükemmel bir görüntüsü var. Isıracak mısın?
<laughs> Hayır hayır, hiç çok
Şurasından bir tane ısır bence. İçinde bir sos var böyle yoğurtlu bir sos. Harika, lezzetli.
ağzın kenarı batmış. <laughs> Yumuşacık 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 yumuşacık. Kaç yaşında acaba? Kaç yaşında Petra? Yar bana dar mıdır? Biliyor açık mı? Yiyen sensin, değerlendir bakalım.
Evet. Biraz böyle fresh bir sos vardı.
Neydi?
Sanki böyle böyle nane mi vardı içinde?
Sos vardı.
Böyle.
Ha.
Bence sosu zaten o sosu yapan şey aynı.
Beyaz olan mı? Ağzı kenarına bulaşan. <laughs>
Beyaz.
Ha.
Harikaydı o sos. Yani o sos ekstra güzel bir tat vermiş. Yumurta. Zaten klasik yumurta, tavuk falan. yüzde on indirim de yaptılar. elli dört lira. Hadi senin için yüzde on indirim yapayım dedi.
Gerçekten mi?
Aynen.
Aa, thank you so much.
YouTuber olduğumuz için yine faydasını gördük.
<laughs>
yüzde on indirimi kaptık, gördün değil mi? Mesela iş yerim benim burada yakın olsa sabah giderken bir sandviç alırım. Ama her gün alamazsın tabii. Fiyat performans olarak bakıyorsun altmış lira. Sandviç için biraz pahalı ama lezzeti değer yani.
Doyuyorsun yani.
Aynen. Bir sonraki yemek yerinde görüşmek üzere. YouTube'da mekanın videosunu çekmişler, tamam mı?
Hmm.
Adam anlatıyor işte öyle yaptım, böyle yaptım, pandemide girdim vesaire.
Ben de denk geldim Serdar izlerken.
Ve yani baktım Instagram'dan şeyleri çok orijinal, hamburgerleri. Gidelim onu bir tadalım. Ondan sonra Beşiktaş'tayız zaten. Zaten aynen.
İkimiz de çok açız. Birincisi bu. İkincisi amacımız da şey, yani İstanbul'dasınız işte.
Aha burası. Aa burası.
Aa, hemen geldik, konuşamadık ya. Mekan burası, bakayım.
Burası.
Almanca bir kelimeymiş.
Hadi gidelim o zaman.
Ay merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Geçelim mi?
Bak şurası da güzel.
Sen ne yiyeceksin aşkım?
Bilmiyorum ki.
Ben bunu istiyorum.
Ben de YouTube'da sizin video var galiba, doğru mu?
O benden yakışıklı değil ya. Ben ondan daha iyiyim.
Ben Pomus'u duydum orada.
Tamam.
Onunla yemek istiyorum.
Ben bu trüflüden istiyorum.
Tamam.
Evet, ne düşünüyorsun?
Ne mi düşünüyorum? Ben ne hissettim?
He?
Vegan burger yokmuş. Normal burger yiyeceğim. Şu sıralar ihtiyacım var. Serdar burayı YouTube'da izlemiş. Ben niye bu kadar çok parlıyorum?
Aşkım çünkü ışık geliyor sana oradan, ışık. Işık geldiği için parlıyorsun normal.
Ben o zaman gözlük takayım.
Merhaba. Ben böyle nur inmiş gibi, meditasyondan çıktım, nur inmiş gibi çıkayım istiyorum. Elimi şöyle koyduğumda çok iyi çıkıyorum. Burayı Serdar YouTube'dan bulmuş, izledi.
Aynen.
Ee, hikayesini de çok beğendi.
Yani güzel bir hikayesi vardı evet. Adam güzel anlatıyordu. Böyle kendine has burgerleri var.
Etkileyici. Biz de merak ettik ve geldik. Çok teşekkür ederim.
Oo harika.
Teşekkürler. Wow, wow, wow.
O videodaki hamburgerden seçmişim, gördün mü?
Ben kokusuyla doydum. Aşkım kokusu nasıl ama?
Çok iyi. Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Şuna bir bakar mısın ya? Harika.
Oh my god. Oh my god. Çok iyi. Kokusu beni doyurdu ya. Kokusu diyor ki ben çok güzel bir yemeğim, beni ye.
Nasıl arkadaşlar güzel.
Gerçekten kokusu bile çok güzel.
Ya
Gerçekten çok kendine has yani. Harika.
Mükemmel.
çok teşekkürler.
Ben çok ben çok beğendim.
Bayıldım.
Şimdi bak bu daha başı, bir ortalarında falan daha da bir lezzet alacaksınız.
<laughs> Ben şimdiden doyar gibi oldum.
Ben sizi bölmeyeyim. Afiyet olsun, daha sonra tekrar ziyaret edeceğim sizi.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ne kadar misafirperverler görüyor musun değil mi? Aşkım çok güzel.
Harika.
Ha keşke şu an siz de yeseniz. Çok güzel. Ne olmuş? Çok beğendim.
Mamma mia.
<laughs> Şu an eksik bir lezzet yok. Bayıldım. Beni sadece ekmeği rahatsız ediyor. Ben ekmekten hoşlanmıyorum. Benimki alttan patladı ya. Bak ne kadar güzel.
İşte bu vejetaryen takılanlar hep böyle. Otları yer yer eti yiyince çıldırırlar.
Ya ya ya.
Bunları da deneyin.
Hmm, çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Şu an özel sos getirdiler. Çok nazik bir işletme. Ben çok beğendim. Ne bu?
Neyse çok lezzetli.
Ben terk ediyorum şu an burayı. Bir şey diyeyim mi? Burası... Ya bu hamburger değil. Bu başka bir şey. Ben sana söyleyeyim.
Gerçekten yani hamburger için gelmeyin. Buraya farklı bir şey yani. <laughs> Böyle bir şey yok.
Bu çok serinli.
Çok fresh. Ya hamburgeri bırak sosları ye o derece.
Buraya herkes gelsin lütfen. Vegan burger de varmış normalde.
Vegan vegan hikaye. Şuraya gelip vegan hamburger yemeyin sakın bak. Sakın.
Yani vegan burgerlerini de çok merak ettim.
Şöyle turuncu bir sos var. Böyle bir lezzet yok. İnanılmaz.
Ben asla bir hamburgeri bitiremem. Bu lezzetten sonra daha iyi bir lezzet bul- bulabileceğini zannetmiyorum. Tüm hamburgercileri unuttum. Şöyle, şundan dolayı diyorum. Biz İstanbul'da Serdar beni birçok hamburgerciye götürdü.
Şimdi ben hamburger yemeyi çok sevdiğim için bir sürü gerçekten hamburgerciden farklı farklı yedik.
Birçok burgerciye götürdü. Aynen. Veganını da yedik, normalini de yedik.
Böyle kendine özel. Aynen.
Ama bu hakikaten çok lezzetli. Bunların vegan burgerını çok merak ettim ya.
Ben daha önce yediğim hamburgercilerde böyle bir şey, böyle bir lezzet yemedim.
Çok güzel. Çok güzel.
Abi spora gelecek misin yazıyor, ben hamburger yiyorum.
Ne diyor? Ben böyle bir şey yemedim. İstanbul'daki çoğu hamburgercilere gittik.
Normalde yemez. Ben çok ısrar ediyorum, hadi gidelim yiyelim. Burada yediğini kendi anlatsın.
Anlatamıyorum.
Bu zamana kadar yediğim en iyi hamburgerdi. Yüzünüz burada diye söylemiyorum, gerçekten öyle.
Aynen. Çok iyi. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Bence de olmayın. <laughs> Çok teşekkürler.
Elinize sağlık. Yani adamlar yaptığı işin hakkını veriyorlar. Biraz pahalı bir hamburger ama gerçekten çok lezzetli.
Yiyecekseniz böyle bir şey yiyin. Başka bir şey yemeyin.
Aynen. Hamburger yiyeceksen gidip öyle dandik dundik şeyler yemeyeceksin. Böyle bir şey yiyeceksin.
Yani bir on beş yirmi saat bir şey. <laughs>
Neyse sonuç olarak şu an şöyle söyleyeyim.
Ben çok memnun kaldım. Yediğinizde.
İki hamburger işte menü, içecek, kola, mola iki yüz elli lira verdik yani. E şöyle
Ay, gözlük taksam olur mu? Çok şey.
hamburger menüsüyle işte patatesiydi, ıvır zıvır, içecek falan yüz lira. yüz küsür lira.
Bir kişi için evet.
Aynen. Ya her gün
Biz sosundan falan da aldık. Ee, o soslardan. Hepsi çok güzeldi.
her gün her gün yenmez belki ama gerçekten
Ya biz zaten her gün yiyen insanlar değiliz ama böyle İstanbul'a geldiniz, ayaküstü ne yaptınız, ne yapacaksınız?
yani abi benim şey ev yemeği olacak, tamam mı? Ben evde yemek yemeyi çok severim.
İşte ben de çok severim.
Evde yemek yapacaksın, yiyeceksin.
Tencerede pişecek yemeğim.
Aynen.
Ee, Serdar da Allah'tan öyle bir insan.
Evi girince, evi girince o kokuyu alacaksın, tamam mı? Pişmiş yemek kokusunu.
Evet.
Ama hamburger falan arada güzel gidiyor.
Böyle düşünsenize her gün hamburger kokusu alıyorsunuz. Ay ben kusarım ama her gün o tencere yemeğinin <laughs> kokusu falan apayrı bir şey. Ben çok severim.
Aynen.
Serdar da Allah'tan öyle bir insan.
Evet. Sonuç olarak fiyatı da böyle yani. <clears throat>
Yediğinize değer. Yiyeceğinize değer.
Kesinlikle. Verdiğiniz paraya değer.
Evet.
Çok lezzetli, fena lezzetli.
Mükemmel.
Adamlar da çok iyi yani. Ya dün akşam.
Belki biraz abarttık. Orada adamları çok övdük ama hakikaten güzeldi ya. Başka biri olsa ben yine överdim. Öyle bir şey önüme gelse ben kim getirse getirsin onu överim yani. Helal olsun sana derim yani.
Ya dün akşam gittim ben, dün akşam gittim ben kokoreç istedim adamdan, dedim ki bir yarım kokoreç ver ama kes de ver, orada yığdıklarını verme.
<laughs> Bu işi yapıyorsun.
Kim bilir kaç saat önce yığdın oraya. Yok dedi, öyle veremem dedi. Arkasını döndü gitti.
Biz dedik ki almıyoruz o zaman. Ya biz öyle demedik tabii ki ama o dedi ki vermiyorum dedi.
Aynen. Ver, vermiyorsan verme, mecbur değilim yani.
Hareket yaptı. Şimdi onun haddini bildirmeye gidiyoruz.
E?
O, o adamdan sonra buradaki yani adamlar gerçekten inanılmaz.
Ben şeyi de sevdim. Adamlar kendinden emin, işte biz bu işi yapıyoruz diyorlar ya, ben onu sevdim.
Aynen.
Ne yaptıklarını biliyorlar yani. Aa biz ne yapıyoruz falan. Hadi aman yapalım geçsin değil. Ha, adamlar hakikaten ortaya güzel bir şey çıkarmışlar. Hakikaten hakkını veriyorlar. Ben çok beğendim.